Sehven yapıldı bile demeden, hiçbir şey demeden, sanki hiçbir şey olmamış gibi bu tabloyu kaldırıp bir gün sonra yeniden bu şekilde makyajlayarak yayınlamak gerçekten anlaşılır bir durum değil.
16 milyonluk şehirde İstanbul'da 5 haftada Covid-19 kaynaklı yalnızca bir kişinin öldüğünü duyurmuştu Sağlık Bakanlığı. Fox Haber'in şüpheyi dile getiren haberinin ardından Sağlık Bakanlığı o verileri internet sayfasından kaldırdı. Yenileyerek tekrar servis etti. Tabloya göre İstanbul'da 5 haftada koronavirüs kaynaklı ölüm sayısı 216 olarak güncellendi. Ama tablodaki diğer bölgelerde ölüm sayısı azaltılarak.
Başka sözcük bulamıyorum. Gülünç, gülünç bir değişiklik yapılmış. Çünkü toplamda bir değişiklik yok. Diğer illerden üçer beşer sayı indirilip İstanbul'a eklenmiş.
Türkiye'de şu an vakanın azalmadığı, İstanbul dışında hiçbir ilimizin olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da İstanbul'daki vaka sayısındaki artışa dikkat çekmişti. O kadar vakaya rağmen 5 haftada nasıl oldu da sadece bir kişi hayatını kaybetti diye sordu Fox Haber. Yanıt veri tabanındaki sorun olarak gösterildi. Yeni raporlamada bölge bazlı açıklanan ölüm sayılarının tamamı yeniden yazıldı. Birçok bölgede daha önce açıklanan ölüm sayıları düştü. Eksilen sayılar İstanbul'a ait ölüm sayılarına eklendi. İstanbul'da 5 haftada 216 yeni ölüm rapor edildi.
Salgınla mücadele ediyoruz. Salgını en iyi yöneten ülkeyiz. İşte diğer ülkeler bizi ne bileyim örnek alıyor, kıskanıyor. Hani böyle bir ülkenin böyle bir raporlaması bile yanlış olan bir ülkenin nesi örnek alınacak? Hiçbir şeyi doğru yapamadığımız anlamına gelir bu.
İlk tabloda İstanbul'da 2874 kişi hayatını kaybetmişken ikinci yani revize edilmiş tabloda bu rakam 3090'a çıktı. Güneydoğu Anadolu bölgesi özelinde bakacak olursak 1231 kişi Covid-19 kaynaklı hayatını kaybederken bu rakam ikinci tabloda değişti ve 4 Ekim tablosuna 944 olarak yansıdı. Yani 287 kişi Güneydoğu Anadolu'dan silindi ve diğer bölgelere yazıldı. En çok da İstanbul'a. Ama tabloda hiç değişmeyen şey ölüm sayısındaki toplam rakam. Covid-19 kaynaklı hayatını kaybedenlerin sayısı ilk tabloda da 8441, ikinci tabloda da 8441.
Toplama çıkarma yanlışı yapıldıysa bu da anlaşılır. Ama burada toplama çıkarma da yok. Bir taraftan alıp bir tarafa koyuyor. Başka açıklaması yok. Yani hani açığını kapatmaya çalışan çocuğun yaptığı bir hata gibi hiçbir dayanağı yok.
Bilimsel bir açıklaması olmadan hasta vaka ayrımı yapan sehven yayınlanmış makale skandalının ardından bu kez de ölüm sayılarıyla ilgili skandalı imza atan Sağlık Bakanlığı'nın güvenilirliği tartışmaya açıldı.
Bunun sorumluların mutlaka açığa çıkarılması lazım. Sağlık Bakanlığı'nın haberiyle yapıldıysa Sağlık Bakanı'nın istifası lazım. Sağlık Bakanı'nın haberi yoksa bundan sorumlu olan kişilerin görevden alınması lazım.